Hocam, kıskançlık konusunda ne düşünüyorsunuz? Dozu nasıl ayarlanmalı? Giydiği kıyafetlere falan karışmak hakkında görüşlerinizi merak ediyorum. Çok sorulan bir soru bu. Bunu sıklıkla abi kız arkadaşım bana giyinme karışamazsın dedi neyleyim gibi ileri evrelerde soranlar da var. Bu soruyu soran erkeklerle biraz konuşursanız yüzde doksanında sorunun aslında çok daha derinlere ve öncelerine gittiğini görürsünüz. Eğer şimdi bahsedeceğim daha önemli hatayı yapmasalardı bu soruyu sormak zorunda kalmayacaklarını anlarsınız. Çoğu erkek ilişki içinde olmayı hayatının en önemli amacı yapmış olmasına rağmen ya da aslında muhtemelen bu nedenden dolayı ilişkiye girecekleri kadını kendi çizgilerine göre seçmeleri gerektiğini düşünmüyorlar. Aslına bakarsanız çoğu erkek için ilişki kriteri yeterince güzel bir kadın bana ilgi gösterdi diye özetlenebilecek basit bir şey. Benim sıklıkla dile getirdiğim ve azımsanamayacak sayıda erkeğin düşünmeyi bile istemedikleri şeylerden biri de bir kızla ilişkinin ilk üç dört ayının onu değerlendirme ayları olması gerekliliği. İlk üç dört ayda bu kız benim düşünce ve değerlerimle paralel mi, ilişki materyali mi gibi değerlendirme sürecinde olmanız, gereğinden fazla yatırım yapmamanız ve eğer kız testi geçemez ise bırakmaya hazır olmanız lazım. Günümüz feminize edilmiş dünyasında bu lafı duyan çoğu erkeğin kafasında yeterince güzel bir kız bana ilgi göstermiş, ben ne kadar şanslı olduğuma şükrediyorum, sen bana kızı test etmekten bahsediyorsun moruk lafı beliriyor. Yokluktan ilişkiye sarılmak sizin tercihiniz. Ama sonra yakınmayın. Sizin beğendiğiniz ve sizi beğenen hatunun sizinle uyumlu olma ihtimali olmama ihtimalinden daha düşük iken test etmeden atladığınız, hemen sevgilim hayatım moduna girdiğiniz, şanslı olduğunuz ilişkide size bol şans. Her neyse. Bu meşhur sevgilinin giyimine karışma haltının başınıza gelme sebebi çoğunlukla bu probleme bağlı. Bazı çok kıskanç ki aşırı kıskançlık güvensizlik göstergesidir. Adamları bir kenara bırakırsak her erkeğin tolerans gösterebileceği bir giyim tarzı vardır. Ben mesela kafa olarak muhafazakarlıktan uzak biriyim. Ve kız arkadaşlarım da hep böyle oldu. Ama benim kız arkadaşım da normal karşıladığım giyimi başkası açık bulabilir. Ama bu kız arkadaşım dediğiniz kız ilk üç dört ay farklı giyinip sonra açılıp saçılmıyor genellikle. Eğer üç dört aylık değerlendirme sürecinde kızın giyimi sizi rahatsız ediyorsa ve bu sürecin test olduğunu göz ardı etmezseniz bizden olmaz deyip bırakacaktınız. Fakat siz muhtemelen cicim aylarında söylemeye cesaret edemediniz ve artık bu giyimi ciddi problem etmeye başladınız. Bu konuda iki aşırı uç var. Biri aşırı tutucu, kızcağız omzunu açsa dışarı cinsel sinyal veriyor diye kafayı yiyen uç. Diğeri de ya rahatım boş ver, ne giyerse giysin diyen uç.
Ben bu konuda ortanın birçoğuna göre rahat tarafındayım. Yalnız şu gerçeği unutmam, siz de unutmayın. Giyim bir kadının dışarıya uygunluk sinyali vermek için kullanabileceği bir araçtır. Bu, kadın her giydiğiyle sinyal verir anlamına gelmez. Ama böyle bir sinyal vardır. Bu konuda makul olan nedir sorusuna kolay bir cevap yok. Ama bence bunun cevabı şöyle. Kabaca cevabı şöyle. Kızın kız arkadaşınız olmadan önce ve ilk dört ayda giyim tarzı sizi rahatsız etmiyorsa, o giyimden rahatsız edici şekilde açılması muhtemelen sinyaldir. Yanlış anlamayın. Bazı bariz sinyaller vardır tabi. Kıç yanağı görünecek kadar açık şort, iki memenin ortasına inen dekolte, yoga pantler, onlarla ortalıkta gezmek, sütyensiz dışarı çıkmak vesaire. Ha bunlar haricinde ilk üç dört ayı değerlendirme ayları sayarsanız ve kızın giyimi sizi rahatsız ediyorsa kıza karışmanıza gerek yok. Siz çok önemli bir konuda uyumsuzsunuz. Zaten bu soruları soran adamların çoğunun kız arkadaşım dediği de iki üç aydır beraber oldukları kızlar. Burada çerçeve kavramını bir daha hatırlatalım. Sizin ilk üç dört ay kızı test ederken baktığınız şeylerden biri de kızın sorunsuzca sizin çerçevenize girip girmediği. Bazı erkekler maskülen alfa davranışı kızı zorla kendi çerçevesine sokmaya çalışmak olarak algılıyor. Eğer maskülen ve yüksek değer gösteren bir erkekseniz elbette ki bir kız sizin çerçevenize girmeye, soy oğlan çocuğunun çerçevesine girmekten çok daha fazla istekli olacaktır. Ama bir kızın sizin çerçevenizi reddetmesine verilecek maskülen alfa tepki kızı bırakıp ağı başka sulara atmaktır. Kızı zorbalıkla çerçevenize sokmaya çalışmak değil. Şimdi aslına bakarsanız bu soruları soran arkadaşlarla ilgili merak ettiğim bir soru var. Türkiye'de giyimine karışmanız gereken kızı nereden buluyorsunuz? Yani Türk kızı ya da aslında dünya kızlarını çoğunlukla erkek arkadaşım olsun da isterse beni biraz kısıtlasın modundadır. Tabii bunu bokunu çıkarabilecek her şeyini kısıtlamaya çalışan adamlara düşebilirler. Yani tekrar soruyorum, siz bu kızları nereden buluyorsunuz? Şimdi burada bir problem daha var. Bu bana karışamazsın olayı. İlk üç dört aylık test süresi mantığını takip edip gerekirse kızı bırakacak güce sahipseniz bu sorunla karşılaşmazsınız. Ama tabii sonradan açılıp saçılan ve karıştığınızda size kafa tutan kıza karşı ne yapacaksınız? Öncelikle bu çok çirkin bir şey, yani bana karışamazsın demesi. Fakat ultimatom vermeyin. Bunu sürekli tekrarlamak gerekiyor ama ultimatom vermeyin derken ağzınızı açmayın demiyorum. Öncelikle kızın normalde bir bakışınızla bunu anlaması lazım. Bu dediğim size yabancı ise hayatınızda kızın sizin gözlerinizdeki ifadeye bakıp kendini düzelttiği böyle normal bir ilişki yaşamamışsınız. Ki bu daha büyük bir problem. Ama eğer bu olmuyorsa Kızı bir kere bu giyim çok açık diye uyarın. Ultimatom bir daha böyle giyinirsen şu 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 olur diye tehdit etmektir. Eğer bir daha öyle giyinirse ne yapacaksanız onu bir daha öyle giyinirse yapın. Söylemeyin, tehdit etmeyin. Çoğu erkek zaten tehdit ediyor ama bir daha olursa yapamayıp küçük düşüyor. Ne yapalım diye bana sormayın. Eğer ultimatom verecek olsaydınız ne diyecekseniz onu yapın. Bu tavsiyeyi pasif agresif tepki olarak algılayıp uygulayanınız da olacaktır. Yani kıza ultimatom vermeyip bütün gün başka hırlıklarla kızın anlamasını bekleyen olacaktır. Bundan bahsetmiyoruz. Mesela kızı almaya gittiniz. Kızı çok açık giyinmiş olarak geldi. Bakışınızdan da çakmadı. Özellikle ilişkinin başlarında kız kendisini size göre nasıl düzenleyeceğini bilemeyebilir. Kıza bu kıyafet çok açık deyin. Kız kendiliğinden üstünü değiştirmiyorsa ağzınızı kapatıp bütün gece somurtmanız ve trip atmanız gibi bir şeyden bahsetmiyorum. Yani eğer gerçekten açıksa, eğer istemiyorsanız üzgünüm bu kıyafetle çıkacaksan beraber çıkmıyoruz deyin ve gidin. Yani kızı bırakamayacağınız bir yerdeyseniz o zaman o, o sefer gidersiniz. Bir daha bir daha çıkmazsınız. Bir daha çıkmayacaksınız. Bu süreçte kızın ağzından bana karışamazsın lafı duyarsanız rahat olun. Kız haklı. Yani ona karışamazsınız. İstediğini giyer, istediğini yapar. Ama siz kızdan ayrılacaksınız. O nedenle de rahat olun. Haklısın, sana karışamam deyin. İçinizden ya da kıza deyin bunu. Ve düşünün, bu lafı duyduğunuz hatunla beraber devam etseniz ne olacak? Tekrar ediyorum. Giyimi kuşamı sizin için açık olan bir kadınla beraber olup ondan sonra onu değiştirmeye çalışmayın. Başından bakın. üç dört aylık bir ilişkide nasıl giyindiğini, giyimini size göre ayarlayıp ayarlamadığını görürsünüz zaten. Buna göre tamam mı devam mı kararı verin. Önceden böyle işte sevgili olduk, her şey çok güzel gidiyor, aman bu aşamalarda karışmayayım sonra karışırım falan moduna girmeyin. Başından giyimine karışmanız gerekmeyecek biriyle beraber olun. Tabi bazen şöyle bir olay da var. Erkek ilk başta kızı çok ciddiye almıyor. Sonra iş ciddiye biniyor. Ve artık sevgili olarak bakmaya başlıyor. Tabi sevgili olarak baktığı zaman eskiden kızın nasıl giyindiği önemli değilken şimdi önemli olmaya başlıyor. O durumlarda da arkadaşlar yapılacak şey basit. Eğer kızın giyiminden hoşlanmıyorsanız, kızın giyimi size göre açıksa o sevgili moduna girmeyin. Arkadaşlar kanalı düzenli takip ediyorsanız abone olmayı unutmayın. Aşağıda bir çan şekli var. Ona basarak da notifikasyonları açabilirsiniz. Böylece yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Sorularınız olursa videonun yorumlarında veya erkek adam nokta org sitesinde sorabilirsiniz.